Mülheim Strasse, Boydan Boya Cadde'nin iki yanına dizilen dükkanlarla, sokaktaki çehreleri ile bir Türkiyeli gettosu. Geniş çaplı bir mahalle olarak burayı aşan yeri Berlin'de Kreuzberg'de göreceğim. Cadde'nin sağ başında çapraz karşılıklı iki mekan kentte Qur'ân okumalarımızın başlangıç noktaları oldular. Afganistan'a gidip Hizb-i İslâmî ile tanışmış, onlar adına bir dergi çıkaran arkadaşımızın hukuk bürosu, karşı tarafta bir bakkal dükkanının arka avlusu. Süleymân'la geldiğimiz bürodaki derslerimiz bakkal avlusundan sonra başladı. Her pazar sabahı Solingen'den birlikte geliyoruz. Kahvaltı sonrası sohbetlerimiz başlıyor. Kimdi bu arkadaşlar? Nasıl tanışmıştık? Cadde'nin sonlarına doğru karşılıklı bir cami ve cemevini görürsünüz komşu olarak. Camekanında Cafer Buyruğu kitabı, Hazreti Ali portreleri. Daha ötelerden sola dönünce Tâce'd-Dîn'in evine çıkarsınız. Ders yaptığımız büronun üst katını daha sonra kiraladılar. İçine özel kitaplarını taşıdığı odamsı evi zihnimde Tâce'd-Dîn Dergahı olarak kodlayacağım.